Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Size önemli bazı konular anlatmak istiyorum. Gördüğüm iki rüya ve ikisinin birbirine olan benzerliği ve bizi neler bekliyor, onun üzerine bir e, konuşma yapacağım arkadaşlar. Umarım dikkate alırsınız. E, dikkate alsanız ya da almasanız neler değişebilir bilmiyorum ama yani neleri değiştirebiliriz onu da bilmiyorum. Sadece bunları dikkate almanız, e, inanmanız yani en azından. Tabii ki biz bunun önlemlerini alabilir miyiz, alamaz mıyız? Onlar biraz sıkıntılı durumlar. Evet arkadaşlar, rüyama başlayayım. Gökyüzüne, rüya aleminde gökyüzüne bakıyorum. Ve gökyüzünde anahtar, bir anahtar görüyorum. Ama bu anahtar ne işe yaradığını bilmiyorum. Hani aslında rüya çok yorgun olduğum bir günde gördüm. Yani e, bu kadar ne hatırlayabiliyorum. Aslında daha geniş olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı bulanıklıklar var. Hatırlayamadığım bazı durumlar var. E, yani ne yaptımsa da hatırlayamadım. Sadece benim biraz hatırladığım yeryüzünde Hazreti İsa vardı. Ve yeryüzünde o anahtarı gördükten sonra yeryüzünde bazı sallantılar, bazı sorunlar oluyordu yani. Ben bunları görüyordum. Yani gökyüzünde gördüğüm anahtardan sonra yeryüzünde Hazreti İsa vardı. Ve Hazreti İsa'dan sonra bir dağınıklık vardı. Yani bir sorun vardı yani. Nasıl bir sorun? Doğa, doğa olaylarıyla alakalı e, bir sorunlar vardı. Ya da başka bir şey de olabilir. Yani tam olarak bir problem olduğunu biliyorum. Yani ben toprakla alakalı, toprak ile alakalı bir sorun, artık savaş mı desek, artık e, deprem mi desek, artık sel mi desek, yangınlar zaten oluyor da, ya da başka bir şeyler mi olacak? Daha değişik, daha büyük, büyük çaplı yani dünyaca. Büyük çaplı yani böyle küçük değil yani. Tabii bu önümüzdeki günlerde bu anahtarın sırrı ve Hazreti İsa ile bağlantısını çözebilecek miyiz bilmiyorum ama zaten çıkacak ortaya. Allah'ın izniyle. Çünkü birçok rüyamız bir zamandan sonra ortaya çıktığına şahitsiniz. Kanalımızı yakından takip edenler aslında rüyalarımızın yakından dinleyenler bunun farkına varabiliyor. Mesela Mao'nun Mao'nun dirilişi bir rüyam vardı. Dört tane putun tu görüyordum ve bir tanesi diriliyordu arada. O Mao'ydu. Yani Mao eski, bilenler bilirler, Çin devlet lideriydi eski zamanların. Ve dikkat edersek arkadaşlar, Çin ve Tayland olayları başlamak üzere yani. Başladı yani. Ben bunu söylerken öyle bir kriz yoktu yani. Sonradan bunlar ortaya çıktı. Hani bunun tarihlerine iyi bakın. Ee, Çetin Tatar yazın Mao videosu çıkar karşınıza, tarihini öğrenirsiniz. E, Çin ve Tayvan'ın gerilimi, bu tatbikatlar hangi tarihlere denk geliyor bu göre, görürsünüz. Bence daha büyük olaylar olabilir. O rüya çok önemliydi. Aynı bu rüya gibi. Tabi insanlar bunları nasıl değerlendirir bilmiyorum yani. Kimisi diyebilir bir düştür yani bir hayaldir, bir e, saçmalıktır. Bu rüya inanılır mı? Bunlar da e, söylenecek şeyler yani. Onları da anlayabiliyorum yani. Çünkü çok enteresan durumlar. Çünkü bilmiyorlar. Çünkü kendi rüyalarının o şekilde sahi çıkmadığı için tabii ki kimse inanmaz, insanlar böyle yani. Ama kendisi diyelim ki bir olay yaşadı. Bir rüya gördü ve rüyası çıktı. Sonra bu olaylara inanmaya başladı insan. Diyelim ki bir doğaüstü olay yaşadı. Doğaüstü olaylara inanabilir. Ama sadece sadece ve sadece mantığını yürüten insanlar e, onun için böyle, böyle şeylere pek inanmazlar. Hani belki de ben de onlar gibi olsaydım ben de inanmayacaktım. Çünkü bu da bir tecrübeyle alakalı bir şeydir. Biz çocukluğumuzdan beri rüya ilmini gördük. Allah bize gösterdi. Bize bu ilmi nasip etti. Elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. E tabii ki biri bizim yorumumuza, videonun yorumunda böyle bir rüya ile alakalı bir şey yazdığı zaman ben onlara inanıyorum yani. Çünkü gördüğüm için bana çok inandırıcı geliyor. Çünkü yaşadığım için olabilir. Tabii ki görmeyenler, anlamayanlar, sabahtan akşama kadar hokkey çevirenler, e, hani bunları git onlara anlattığın zaman biraz deli gözüyle de insana bakabiliyorlar yani. Çok tuhaf bir şey yani, belki de onlara göre öyle yani. Çünkü onları da kıramayız. Onlar da inşallah zamanı geldiği zaman onu anlayacaklardır. Onlar da yavaş yavaş anlayacaklar. Çünkü gittikçe bizim e, çok insanın uyanışına sebep olabiliyoruz. Kimisi yorum yazarken oluyor. Mesela kardeşlerimizden birileri yorum yazarken, birileri de okurken belki de orada bir e, bir doğruluk bulur ve daha fazla iman etmiş olur. Kimisi bir video yapar, belki yirmi kişinin e, güzelliğine güzellik katar.
Bu şekilde düşünebiliriz. Mesela imam diyelim, bir gün güzel bir vaaz verir. Ee, daha çok cemaati Allah'a bağlanır. Bazı dervişler de yolda geçerken kediye, köpeğe, kuşa e, doyurduğu zaman da hani belki cinler bile Müslüman olur. Hani bu da önemlidir. Yani biz sadece insanların peşinde koşuyoruz ya. Aslında bizim görmediğimiz çok başka dünyalar da var, boyutlar da var arkadaşlar. Onun için bunun ikinci rüyayı anlatmama geldi olay. Bir gün sonrasında, bir gün sonrasındaki gecede yine gökyüzünü gördüm. Bu sefer benim gökyüzünü görme anahtar değildi, U F O'ydu. U F O. U F O'ydu, beyaz bulutlara benzeyen bir U F O'ydu. Böyle büyükçe bir U F O'ydu. Böyle uçan cisim diyorlar ya, biz U F O diyoruz. Herkes kendine göre bir şey diyor. Ben onu kameraya almak istedim. Hani işte ben her şeyi video çekiyorum ya, size tanıtacağım ya, göstereceğim ya. İşte öyle bir içgüdüyle yani böyle telefonumu aldım çekeyim dedim. Daha sonra çekmeme izin vermedi ve kayboldu gitti. Şimdi bu bulut olması bana bir işaret veriyor. Yani büyük bir rüzgarlar, büyük kasırgalar büyük şeyleri yıkabilir. Yağmurlar bak. Bu bir işarettir. Elimden geldiği kadar ben bu videoyu erken e, ulaştırmak isteyeceğim. Bu video ne zaman çekildi? Ben size o tarihi vereyim. Cuma gecesi yani Cuma Cuma'nın saat üçü, gece üçünde şu anda. Gece üç. Cuma üçü. Bazen biz videolarımızı yükleme sıkıntısı yaşıyoruz. İnternette zayıf olduğu için bazı videoları yetiştiremiyoruz. Bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta geç gelebiliyor arkadaşlar. Özür diliyorum. Mesela bu video e, bakalım tarihe tam olarak net olarak verelim. Evet. on iki Ağustos Cuma. iki otuz yedi geçiyor arkadaşlar. Tam olarak iki otuz yedi geçiyor. E, diyelim ki videoyu da çektik. Hani bunu tabii ben bu rüyayı ne zaman gördüm? Bu rüyayı da bu videodan iki üç gün önce görmüşüm. Böyle yani. Ancak çekebildim işte misafirlerden dolayı, hastalıklardan dolayı diyelim. Evet arkadaşlar. Rüyanız varsa böyle göklerle alakalı öyle ya da önemli olaylar zaten biz birçok arkadaşımızın e, rüya e, rüyalarını yazmışlardı, sorularını yazmışlardı. Biz onları, ben onları not, not ettim. E, tabii onları çok bekletmek zorunda kaldım. Misafirlerim geldi bayağı burada. Bayağı biz böyle gezdik yani işte Zerzevan'a gittik, Sultan Şehmus'a gittik. İşte bazı yerlere gezdik. Onun için biz onları bekletmek zorunda kaldık. Video çekemedik Mehmet Hoca'ya. Benim eski stok, stok videoları. Hani daha önceden e, YouTube'a atıp da tekrardan attığım videolar değil. Bunu yanlış anlamayın. Hani stok yaptığım videolardan attım. Bazı videoları atıyorum mesela. Stok yapıyorum. yirmi yirmi beş videom içeride. Stok bitti yani. Stok videolarım beş tane kaldı.
Onu da söylemek istedim. Daha yeni video çekmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, İnşallah sonumuz hayır olur. Ee, gökten işte anahtar görmem, yerde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın e, görmem ve ortalığın karışık olması e, bir şeylerin yakınlaştığıyla alakalı olabilir. İşte bazı sıkıntıları zaten söyledim video başında. İşte gökyüzünde U F O olması. U F O'nun normal metal değildi yani. Buluttu yani. Bulut gibiydi. Beyaz. Hani anlatabiliyorum inşallah. Yani benim de e, bu durumda bizim yapacağımız neler olabilir? Ne var? Gökyüzünden bize e, bazı durumlar olabilir. Bazı e, haberler gelebilir. E, bakalım bugünlerde bizi neler bekliyor. Allah-u Teala sonumuzu hayır etsin. Gerçekten çok enteresan bir zamandayız. Çok enteresan bir zaman dilimindeyiz. İnsanların insanları e, kinle baktığı bir zamandayız. Yani dinler arasındaki polemikler, mezhepler arasındaki polemikler, insanlar arasındaki polemikler bitmez arkadaşlar. Yani biz neyi bekliyoruz? Biz sihirli bir değnek bekliyoruz. Hazreti Musa'nın değneğini, asasını bekliyoruz. Süleyman Aleyhisselam'ın yüzüğünü bekliyoruz. Biz bir adım atmıyoruz. Biz bekliyoruz yani. Böyle bekliyoruz. İşte gökyüzünde anahtar. Anahtar acaba göklerin kapılarını açtı mı? Ondan sonraki gecede U F O'ları gördün mü? Bulut. Bulut. Yani metal değildi. Bulut. Böyle U F O şeklinde. Peki Allah kapıları açtı mı gökyüzünden? E kapıları açarsa ne olur? İzni verirse ne olur? Ya da gök kapıları kapandı mı? Yani peki de daha zamanı var diye anahtarı gösterdi. Yani zaman zaman var diye. Çünkü orada bazı netlikler yok, net yok, netlik yok yani. Sadece gökyüzünde anahtar gördüm. Orada açmak için midir? Açma zamanı mı geldi? Kapandı mı? Daha şu anda zamanı mı var? Onu bilmiyorum işte. O anahtarı gördüm yani. Zaman yaklaşıyor mu arkadaşlar? Evet, zaman yaklaşıyor. Her gün geçer, geçen gün ömrümüzden geçiyor. Ömrümüzden gidiyor. Bir avuç insanız arkadaşlar. Benim kanalımda bir avuç insan bu durumlara inanıyor. Rüya ilmine inanıyor, batın ilme inanıyor. Geleceği Allah'ın sevdikleri bilir kelimesini sevmezler. Derler ki Allah'tan başka kimse bilmez. Ama Allah'tan başka kimse gaybı bilmez derler. Ee, ama Kur'an-ı Kerim'de der ki benim sevdiklerim hariç, istediklerim hariç. İşte onu görmezler. Onu da bir şekilde peygamberlere özgü, meleklere özgü Hatta cinleri bile içine katmazlar yani. Eskiden cinler bile haber alırdılar yani. Onu bile içine katmazlar. Peygamber ve melekler. Ama Allah demez ki benim gaybi ben bilirim ve sadece melekler ve peygamberler bilir. Bunu demez ki. Allah onu öyle söylemez. Onu siz öyle anlıyorsunuz. İstediğiniz gibi anlıyorsunuz. Allah diyor ki benim bildirdiklerim hariç, bildirdiklerim hariç orada ne melek ismi var, ne cin ismi var, ne peygamber ismi var. Normalde salih ismi de yok, kötü ismi de yok, müşrik ismi de yok. Ya da on iki bin alem de yok, on sekiz bin alem de yok. Bilmiyoruz kaç alem varsa. Yani Allah-u Teala orada diyor ki benim istediklerim hariç, bildirdiklerim hariç. Orası açık alandır. Açık alanda bilmiyoruz. Allah'ın belki birçok e, evrende birçok yarattığı kullar vardır. Kimisi metafiziktir, kimisi biyolojiktir, kimi işte bir şekilde farklı farklı formlardadır. Bunu bilemeyiz. Bu alan takdir kimi nurdan yaratılmış, kimi ateşten yaratılmış, kimi topraktan yaratılmış, kimi hayvandır, ikinci boyuttadır, İnsan üçüncü boyuttadır. Bazı insanlar beşinci boyuta çıkar, altıncı, yedinci boyutlara çıkar. İdris Aleyhisselam işte gider, cennette kalır. İşte böyle geniş düşünmemiz lazım. Biz kendimizi bir şekilde Allah'ın bir ayetini alırız, onun devamını almayız. Diğeri de onun devamını alır. Devamını alır ama der ki peygamberler ve meleklerden hariç kimse yapamaz. E peki Allah orada öyle yazmış mı? Yazmamış. İşte o da kendine öyle bir tes, e, tefsir çıkartıyor ve Allah'ın kuralını, kanunu değiştirmiş oluyor. Allah orada açık alan bırakıyor, açık kapı. Yani istediklerim hariç, bildirdiklerim hariç. Bildirdiklerim diyor, bildirdiklerim. O kendi sırrıdır, o Allah'ın sırrıdır, biliyor musun? O Allah'ın kendi sırrıydı. Sen diyemezsin. Sadece iki grup bilir. Melekler ve insan, peygamberler ve melekler. Bunu tek diyemezsin. Bu büyük bir hezimettir. O iki tanesidir. Ya diğerleri ne olacak? Onları reddetmeyin. Reddetmeyin yani Allah'ın işine karışmayın. Parayı konuşmayın. Deyin ki Allah istediklerine bildirir. Bu kadar basit yani. Çok yanlış şeyler yapıyorsunuz ha.
Yani benim hayatıma gelelim. Ben peygamber miyim? Estağfurullah. Ben melek miyim? Estağfurullah. Ben ailemin içinde birçok şahit var. Mesela ben Erdoğan'la bir sorun yaşayacağını Başkan Erdoğan'ın on yedi gün önceden bildim. Peki bu kayıp değil miydi? Bilinmeyen bir olaydı. E o zaman ben peygamber statüsüne mi giriyorum onlara göre? Ya da ben melek şeyine mi giriyorum? Yok, değil. Allah istediklerine bildirir. İyi olmasa da bildirebilir yani. Ben iyi miyim? Yok, iyi değilim. Hani bunu e, şey yapıyorlar yani ya böyle çok dar alana koyuyorlar. İnsanları mezara koyarcasına. Ruhaniyet mezara koysan bile ruhaniyet mezara durmaz. İnsanları bedenleri gibi düşünüyorlar. Beden. Toprağa girer, toprakta kalır. Öyle değil. O kıyamet zamanında ruhlar kabirlerine döndürülecektir. Ayetini de okumuyorlar. Yani çok olaya karışıktır arkadaşlar. Konuyu çok uzattım. Allah bizimle olsun diyelim.